Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator on dokuz oynayacağız. Ee, ilk oyunum olacak sayılır yani. Bütün kariyerleri, yani bütün serileri sildim, yeniden başlayacağım. Çiftlik yöneticisi Lapinki geçelim, modları da geçelim. Modlarım bayağı çok. Bekliyoruz karambitle. Yeniden geldim arkadaşlar. Girmiş. Girdi. Önce bir alışverişimizi yapalım. Şöyle girelim. Ee, önce büyük traktörlerden almak istiyorum. Fazla bir para bağlamaya gerek yok ama güç çovazlığı düşük olmasına da gerek yok. Şu kaç lira? iki yüz seksen I P yetmez. Ve görünümü sevmedim yani. Görünümünü, ben görünüme bakıyorum. Ee, Massey Ferguson var. Yok. Bunun görünümü de kötü. Şöyle orta boy John Deere mi alsam? Şöyle şey Fendt de var. Abi ben şurada bir Duet Fark görmüştüm. Farkmış. Series dokuz. Bunu alacağım. Ee, bu bana yetecektir gibime geliyor, yoksa yetmez mi? Siyah olsun ama fazladan para yiyor. Kaç bin lira oluyor? Oo! Ben şunu alayım bence. iki yüz doksan beş I P zaten yetecektir. Ama her türlü ihtimale karşı bir, bir tane de küçük traktör ite ipten zarar gelmez diye düşünüyorum ama en son alayım. Ee, şimdi ne alsam? Römork. Her şey içinde barındırmasını istiyorum. Çünkü yani o barındırsın içinde, barındırmaktan zarar gelmez değil mi? Şöyle şu bak. Hem mısır alıyor, hem ayçiçeği alıyor, hem öbür işte yulaf mulaftır. Pamuktu. Pamuk mu lan o? Yok, kanolaymış. İşte bu ne, bambu mudur artık? Gübre midir? Neyse artık onları neye hep alıyor. O yüzden bunu alacağım. Hoşuma da gidiyor görüntüsü yani. Yalan söylemeyeyim, hoşuma da gidiyor. Ee, ondan sonra Mibzer alacağım. Ama Mibzer'in alması biraz zor. Bu var bak, kaç metrelik? üç metrelik yetmez. Kurtarmaz. Ee, bu kaç metrelikti? dokuz. Bu on iki. Hmm, şu beni kurtaracak gibi. Gidiyor elli litre. elli litrelik zaten.
Sonra kesici almam gerekiyor. Silaj işine daha girmeyeceğim. Ama önce şey almam gerekiyor değil mi? Biçer. Abi bunlar ne merak ettim. Yeni, benim, ben indirdim ama oldu. Böyle Mercedes-Benz Atrox diyor. He, bunlar da galiba başka bir şey temalı. Pek bilmiyorum açıkçası. Bilmediğim şeyi de yerlemeyeceğim. <laughs> Almayacağım. Ben en son şunu kullanıyordum ama pek memnun değildim açıkçası. Şunu alsam çok pahalı. Şu iki yüz seksen beş bini kurtarır mı? Kurtarmaz. Şundan bir tane alayım çünkü büyük olsun, güç, güçlü olsun, küçük olsun diyeceğim zaten büyük. Neyse biçerini, ee, aa, bunu nasıl çıkaracağız? O var. Sat. Ben bunu mağazadan çıkarmam imkansız. Ee, şunu çıkarabilirim, şunu da çıkarabilirim. Ay yok. Şunu çıkarabilirim. Şunu hayli hayli çıkarırım. Hmm. Massey Ferguson var. Massey Ferguson alabilirim. Jessane var. New Holland var. Akco var. Claas var. Claas'ların fiyatı nasıl? yüz otuz dokuz milyonu bu kaç H P'lik? iki yüz on H P. Bu kaç H P'lik? Ee, üç yüz doksan bir. Bir şey, ah, şu büyükmüş ama şunu almay-, bunu almayacağım. Kaç litrelik bu? Fazla litreye ge-, bağlamaya gerek yok. Claas'ın şunu mu alsam gayet uygun gibi ama. Şu da mod. Mısır da biçebiliyormuş bu. Ayçiçeği de alıyor. Soya fasulyesi de alıyor. Kanola da alıyor. Aa, vallahi bunu alak. Biçer. Şöyle Claas'ın bir biçeri ama eski moda ya. Yok. İçime sinmedi de açıkçası yani. Ne yalan söyleyeyim, içime sinmedi. Şunu alacağım ya. Şunu aldım. Şöyle kesicisini de alalım. Bunu, bunun kesicisini hatırlamıyorsam şöyle ayaklığı vardı. Yani aa, aynen bu. Ay, şöyle ayaklığı var, sürekli e, traktör, e, vagonat gibi gidiyor. Hmm, sonra cama ne alacağım? Bir şey almayacağım herhalde. Başka bir şey yok. Tarla, tarla alacağım. Ama şu tarlayı da almak istemiyorum çünkü yanında biraz ağaç var. O beni sıkıntıya sokacak. Abi ben bir peyzaja gireyim.
Peyzaja girelim bir. Ee, şöyle. Şurası, şurada buğday ekili. kırk üç. Yanında ağaç fazla yok. Şunları da keserim olmazsa. Abi güneşe bakıyor ya. Ha. Konola ekili. Balya makinesi alacaktım abi. Ama bal balya makinesini sonra ilerleyen zamanlarda alırım. Şurada da var bak. elli ikide, ellide şey ekili. elli ikiye kadar gitmeyeceğim ya. Nasıl olsa buraya getireceğim araçları. Abi ben direkt otuz üçüncü tarlayı alayım. Düz zaten tarla. İleride hayvancılığa da gireceğim. otuz dördü alırım hayvancılığa galiba. Ama düz olsun. Tamam. Şöyle traktörümüze geçtik. Götürelim bakalım tarlamız. Ay tarlaya götürmeyeceğiz gerçi. Götürelim yerine. Hiç çıkış yapmadığım için buradan kapı kapalı. Ha, bu arada ayarlarımızı da yapalım. Şöyle. Ee, şöyle şuradan başlayalım. Trafik kapalı olsun. Trafik sevmiyorum. Zaten darları, yolların yollar çok dar. Bir de onunla uğraşmayalım. Motor açık. Ben açayım kapatayım. Böyle daha şey oluyor. Bitki büyüme hızlı olsun. Bitki soldurma kapalı. Ekin tahribatı da kapalı. Saban gereksinimi kesinlikle kapalı. Kireç gerekli kapalı. Yabani ot kapalı. Dur kalk freni falan beni ilgilendirmiyor. Yardımcıya yeniden doldur. Kapalı. Yardımcıya yeniden doldur. Tohum kapalı. Doldur. Suni bir şey ya. Bulamaç. Bunda kapalı. İnek merası kapalı. Çünkü hmm, yeniden satın almak istemiyorum çünkü. Hem <laughs> şey harcamam. Neyse. otuz üçüncü tarla benimdi. Aldık. Şöyle. Evet, motorunu falan da aldık. Uğraşacağız ama yani kendini çalıştırmak biraz daha iyi bir his veriyor yani açıkçası. Ben de seviyorum onu. Modlarımın indirme linki aşağıda var. Ben niye bu kadar geveze oldum ya? Çok konuşuyorum biliyorum ama yani sıkıcı olur konuşmazsam da.
Harbi ben niye bu kadar geveze oldum ya? Genelde böyle geveze biri değilim ben. Ben genelde videoya girince kekelerim mekelerim. Ama şi-, nedense şimdi kes-, kekelemedim. Heh bak kekelemeye başladım. Ay ben ah. Şöyle güçlüymüş ha. altmış üçe kadar çıkıyormuş. Ama şu anda arkada vagonat takılı. Ha bu arada şunu da ayarlayayım. Şöyle ayarlayalım. Dönüşü kaçırmadım değil mi? Yok, kaçırmamış. Ama bir dakika. Dönüşü kaçırmayalım da. Dönüşü kaçırırsak kötü. Çünkü ileride harita bitiyor. Buradan har-, haritayı ezbere öğrendim. Eskiden buralar, e, çimen, çimen yoldu buralar. Şimdi beton döktüler. Daha doğrusu yeni güncellemede beton geldi. Hey. Yolları niye bu kadar dar yapmışlar anlamıyorum ki ya. Trafik açık olsa şimdi takılmıştık burada trafiğe. Şurası bizim duracağımız, yaşayacağımız ev diyebilirim. Ama satın almayacağım çünkü satın alırsak çok param bağlayacak diye biliyorum. üç yüz yedi milyon param kaldı zaten. Satın almak istemiyorum. Buraya çamaşırları kasmış. Kasmışlar, kim bastıysa. Şöyle, şöyle. Şuradan dönmüyor. Şimdi ayarlamam gerek, ayarlamamam gerekiyor ama ayarladım. Bir dahaki bölümde ya, e, ilk param diye etiketlerim bölümü. Para kazanırım. Abi ben hiç uğraşmak istemiyorum. Şöyle. Ay araca gir dedi. Sıfırla. Git oraya geri. Hmm, çamaşır makinesini almayalım. Ya şu için. Abi şu yok ya.
Araç sesini azıcık kasayım. Şuradaydı. Ee, kolay kol şeyleri açık olsun. Kamera hassasiyeti. Geri sürüş hızı yükseltelim. Geri hemen dönsün. Direksiyon hassasiyeti. Aa yok. Kötü olur o. kırk yedi. Direksiyon hassasiyeti iyi. Trene geç. Kapalı olsun. Trene geçmek istemiyorum ya. İkide bir onunla uğraşacağız. Araç sesi kırkmış zaten. yirmi. yirmiye düşelim. O kadar da çok sese gerek yok bence. Çok fazla ses oluyor öbür türlü. Öyle sonra arkadaş, bazı arkadaşlar niye o kadar sesli? Bazıları da niye bu kadar sessiz diyorlar, anlamıyorum hiç. Onları hiçbir zaman anlamıyorum ha. Bir sessiz diyor, bir sesli diyor. Ya hangi birine yetişeyim? Abi ben buraya takıldım ya. Gel gel. Şunu gel şöyle al. <laughs> Koskoca bir çere elimle taşıdım yani. O kadar güçlüyüm. Evet, iki tane sürelim. Geniş almam gerekiyor. Gazete şekliymiş şurada. Gözümle öğrendim nasıl yaptıysam. Gözümle öğrenmedim bu arada lan. Ee, patatesin şekil, e, toprak şekli biraz bir tuhaf da. Daha doğrusu çok güzel de o yüzden aldım. <laughs> Biz zaten patates ekmiş insanız. Abi güneşi arkamı dönünce çok kötü oluyor ya. Acayip kötü oluyorum ben. Gerçek hayatta da öyledir galiba. Ki ben şehirde yaşadığım için. Ki köye gidiyorum ara sıra. Ama öyle bir şey, bir sıkıntı çıkmadı bana. Gerçek bir... Aa, bu oyun ya. Adamlar gerçekçi yapmaya çalışmış. Ama çalışmış. Yapamamış. Şu gölgelendirme olayı çok kötü olmamış. Ama yani o kadar da çok gerek yoktu. Bazen çok önemli bir iş yapıyorum. Önüm kararıyor. Ne oluyor lan diyor. Bilgisayara bir şey oldu zannettim. Zannediyor. Allah Allah. Abi ara öyle bir şey hikayem var. Ee, güneşe dönmüş. Güneşe dön. Güneşin arkanı dönünce oluyordu. Neyse. Ee, işte böyle kararmış. Ben de diyorum alan bilgisayar gitti yine format atılacak. Böyle fare oynatıyordum, birden hava ışıdı. <laughs> He. Arkadan geliyor de. Şöyle bakalım. Ama ayar ay dönüş. Şurada kavşak var. Kavşaktan çarpacak, toslayacağım ağacı lan.
Pamuk işine falan girmek istemiyorum pek. Çünkü çok maliyetli araçları. Acayip maliyetli yani, traktör neyse bende var da. Onun biçer döveri var. Şeyi var. Ee, kamyonu, tır şeyi var. Ki tır da almam gerekecek ona. Tır alırım belki ileride ama yani şimdilik gerek yok. Şöyle bununla da, bunu da koyalım. Ondan sonra iki e, şeyleri dolduracağız. İşte gübreleri mübreleri hep dolduracağız. Ondan sonra oyunu bırakırız. Onu da getirecek. Ondan sonra oyun biter. Yani oyun bitmez de şey bitiririz. Ki şimdiden on altı dakika olduğunu tahmin ediyorum. Tamam. Traktörümüze geçelim. İnelim. Öncelikle şeylerimizi alalım. Big Bag alacağım. Kaç kutu alsam? üç. Şimdi üç kutu alayım. İkisi burada, ikisi biri orada. Hmm, dolar inşallah. Güzel diye aldık makineyi ama güzel çıkar inşallah. F bir diyelim. Heh, tamam. F biri çalışınca oldu. Birini yedi bile. Dört tane falan yiyecek galiba bu. Öbürünü almıyor. Niye yemiyor lan? Ha, kapak açılmıyor. Bir tane daha almam gerekecek galiba. Yok, gerek yok. O bir yüzde birlik kısmı da dursun yani. Bunu getirelim. Sonra onu götüre, bunu götürelim, ondan sonra videoya son veririz. Çünkü şimdiden yirmi olabilir, on da olabilir. on, en az on beş dakika olmuştur şimdiye. Ç- çünkü çok gevezelik yaptım. Ama gevezelik ya- Aa, söyleyemedim kelimeyi. Gevezelik yapmayınca da sıkılıyoruz, içiniz karardı diyorsunuz yani. Yorumlarda görüyorum. Aa, dişim ağrıdı. <laughs> Konuşmaktan dişim ağrıdı. Aa, harbi lan dişim ağrıyor.
Ha. Görüyorsunuz mu? Yine dişimi ağrıttım lan. Siz görmediniz o videoyu da bir video daha çektiydim. Onda da dişim ağrımıştı. Ben çok stresli oyunlar yapınca dişimi sıkıyorum. Dişimi sıktığım anda dişim ağrıyor ya. Kırılmıyor neyse ki. <laughs> O kadar da güçlü değil çenesi. Ay ama çok ağrıyor lan, gözüme vuruyor. Aa. Şöyle yapalım. Allah! Allah, <laughs> pamukların içine girecek adam bize kızacak. Para cezası yiyeceğiz. Zaten paramız yok. Az. Steinhutte diye bir şehir mi varmış? Aa, dur dur dur. Dön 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 dön. Ulan sanki spor araba kullanıyor ya. Sanki spor araba kullanıyor gibi. Öbür videoda ee, ne yapabilirim? Biçerde işte şeyleri biçerim. Biçer de belki ya şuraya koyarım ya da başka bir yere koyarım yani bir yere. Dur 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 dur. Oh, bakayım hele şey. Ulan bakın ucu ucuna. Bunu susturacağım mı? Bir dakika, şurada ne var ya? Şu açılıyor mu? Aa, bu açılıyormuş. Ben o vagonatı buraya koyarım. Tamam. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.